Konuş.
Arkadaşlar bugün Talha'yla challenge yapacağız. Sadece tekli silahlarla win almaya çalışacağız. Drop silahları çift olabilir. Bütün silahlardan kullanabiliriz. Sadece teklilerle win almaya çalışacağız. Onları bulana kadar da ben şimdi alt oyundayım. Arkadaşlar oyunumuz yükleniyor. O da yanımda şu an yani. Bir sıkıntısı yok o yüzden. Arkadaşlar ben sesimi yükselteyim istiyorsanız. Durun ben de sesimi yükselteyim. Geleceksin ben şunları. Aa şimdi challenge'ımız ne biliyor musun? Sadece tekli silahlarla oynayalım çalışacağız. Ve win almak.
Bence win almaya çalışacağım. Tekli silahla hayatta win alamayız. Çok zor bu arada. Direkt hedef win almak olsun.
Sadece o zaman M dörtten. M dörtte olmasın lan hadi.
Sadece win almak olsun.
Abi win almak kolay zaten.
Oğlum nasıl kolay, bu harita zor.
Ben iki kişilik girmeyi açtık yanlışlıkla.
Lan ya.
<laughs> Daha kuyut atalım mı?
Neredesin, benim silahım var.
Oha nasıl silah var lan senin?
Öyle oğlum.
Ha, setin full olduğu için mi? Valla benim setim çok havalı değil mi ama?
Hı.
Talha senin geyiği alayım mı ben?
Hı?
Senin olduğunu alabilir miyim?
Al.
Suyu alayım. Ya da ben direkt silahla uğraşmak için şunu alacağım ya. Pişman olacağım bu arada Talha. Gel gel.
Ya bu adamın arabasına bak.
Ne?
Bak.
Oğlum desen ne? Desen çıkarmışlar adam. Para harcamışlar.
Beni takip et Göktuğ.
Talha abi sana. Ya sana bağlanayım hemen.
Uçağa bak lan.
Oha bu ne lan? Dur bakayım sana bağlanayım hemen. Bağlandım.
Tamam.
Lan bir numaraya bağlıymışım. Talha.
Bana bağlı.
Lan bak.
Hı.
Yeni moda atlasana oğlum.
Oraya atlatıyorum.
Ha tamam. Abi git mesaj. Valla sen çok pişman olacaksın bu özelliği seçtiğin için.
Niye?
Çünkü hemen silahlara koşamayacaksın oğlum.
Ne
Koş tamam ben sen koş. Benim özelliğim var.
Ne ya? Zor zor atladık ha.
Benim özelliğim var, sen koş.
Allah.
Lan silah yok adam gibi lan. Valla şu an önüme geçeni bıçaklayacağım, tamam O P M buldum. U M P'yi daha doğrusu. Valla buraya gel. Sana Victor atacağım. Gel Victor atacağım sana gel.
Neredesin?
Ye, numarandan gel.
Geliyorum.
Senin orada adam var gördüm.
Atmana gerek yok Göktuğ ya. Ben iyiyim şu an. Göktuğ beni indirdiler. Beni indirdiler. Göktuğ yardıma gel.
Dur.
Göktuğ çabuk gel. Buradayım bekle. Sakın ölme.
Aa. Neyse tekrar atlayalım.
Allah'ım ya.
Lan hançer atıyor bir de. Tala. Atlıyoruz buraya, alacağız.
Aynı yere mi?
Evet aynı yere. Bu adam şimdi. Ha. Oğlum niye hançer atıyorsun lan? Niye hançer atıyorsun oğlum?
Göktuğ beni ta- davet takip et çabuk.
Takip edemiyoruz ki oğlum şu an.
Bunu nereye atlayacağız? Aynı yere mi atlayacağız?
Evet aynı yere.
Tamam.
Öldüğümüz yer. Şurada mıydı?
Hı hı.
Daha oraya bizi gidemeyiz ki. Boş ver oğlum, şuraya atlayalım.
Aynen hemen altımıza atlayalım.
Atladığın yere gel.
Tamam ben de oraya
Oğlum sen oraya gitmişsin, ben buradayım.
geliyorum. Yok aynı yerdeyiz orası.
E yanımda. Talla sen oradasın.
Hayır oğlum orada değil.
Ha buradasın doğru. Talla acil bu şeyin içine gir benim olduğum yere. Çünkü lulum yok senin de.
Ludun mu yok?
Senin yok. Benim var. U M P var ya.
Of bölgede oyuncular var Göktuğ dikkat et.
Talla üç kişi var oğlum, bir kişiyi de alırız ya. O kadar da ezik görme lan bizi.
Alırız da olsun gene dikkat et.
Ne alaka Talla, ben bu oyunun kitabını yazdım. Ama az önceki adam bayağı sakat. Bizon buldum güzel. Bizon mermisi. Victor mermisi almış. Biraz daha bizon mermisi. Valla bir şey diyeceğim. Bir challenge yapalım mı seninle?
Hı.
Oyun başına söylemedim bilerek. Sadece bizonla win almaya çalışalım.
Olmaz o.
Yaparız onu. Bura değil mi biz?
Yine alalım yeter, challenge'ı boş ver.
Tamam.
Aa, benim özelliğimi şimdi kullandım. O birisi atladı.
Lan biri indi.
Gördüm. Gördüm adamı.
Nerede?
Binanın üstünde tam şu an oldum.
Beni indirdi Göktuğ.
Nasıl indirir lan seni?
Burada çabuk gel al.
Neresin sen?
Bak burada içeride saklanıyor, içeride. İçeride gir. İndir Göktuğ.
At lan aşağı in.
Helal be. <laughs> Helal be.
Gel.
Gel kurtar beni. Çabuk kurtar Göktuğ. Birileri var.
Yok adamın o baygının ayak sesi ya baygının.
<laughs> Göktuğ bölgede dört oyuncu var diyor oğlum. Nasıl baygın ayak sesi? Şunu indir Göktuğ. Helal. Bravo.
Aa, şu an ilk kili ben aldım.
Aynen.
Senin kaç kilin var?
Daha sıfır.
Lan bana sal A V M'yi lütfen.
Aa, M yirmi dört çıktı, A V M çıktı.
M yirmi dört de güzel oğlum.
Tamam tamam.
Allah o sis silahı ya.
Hmm.
Hala P doksan çıkmadı mı? Niye? Buranın daha özel bir sandığı mı var?
Bunlar çıkmadı bilmiyorum.
E buranın daha özel bir sandığı mı var?
Var demek. Lan o sesler ne?
Çok kişi var. Allah buranın bence önemli sandığı tam ortada. Lan önemli sandığın yerini buldum, gel. Bak burada.
Hani açılmıyor ki bura.
Bura açılacak.
Ne zaman açılacak?
Birazdan açılır. Talha sana şey atayım mı bizon? Bizon iş yapıyor baya.
Gerek yok.
Orası açılacak bence Talha.
Sen orada kal o zaman. Açılırsa haber ver.
Talha şu an tek biz biziz ha. Değil mi?
Evet şu an bir tek biz varız.
Bütün bölgeyi temizledik. Talha ama sen niye bayıldın? Sen hiç kilin, sen ancak loot almayı mı seviyorsun? Bence buradan daha güzel bir loot çıkacak. Çünkü burası havalan olduğuna göre loot çıkar. Aa, sen anca loot seviyorsun he. Loot'dan baş.
Göktuğ sekiz x atayım mı sana?
Oğlum benim yok sekiz x'im var benim sağ ol.
Takarsın A V M'ye. Var mı?
Hı hı.
Tamam.
M yirmi dört var. İstersen M yirmi dördü sana atabilirim ama.
Oo isterim. Neredesin?
Tamam ortaya gel.
Ortaya mı?
Kar Aa, M yirmi dört karşılığına o zaman şey yapalım.
Lan Göktuğ! Göktuğ! Çabuk gel Göktuğ! İndirdi beni.
Dur intikamını alayım mı?
Al çabuk.
Şimdi onu ağzına et.
İndir Göktuğ onu.
Seni mi diyor?
Göktuğ. Helal sana be.
Yat lan aşağı.
Helal.
Şerefsiz.
Ulan ya. Beni çağırabilirsin Göktuğ. Beni hemen çağırmaya git. Bir de benim lootumu mu alıyorsun lan?
Ama seni bir şey yapmış değil mi?
İndir Göktuğ onu. Onu indir git.
Yat lan aşağı. Bak luda bak adam. Ayı gibi ludu var.
Hadi Göktuğ beni çağırmaya git.
Buraya yine atlar o. O yüzden kaçalım. Bas bas. Bas oğlum bas. Tamam benim arabam yok.
Göktuğ olsun. Yürümeye çalış. Yol üstü belki bulursun.
Talha gördün mü ama sen, seni öldürenlerin hepsini öldürüyorum be.
Hmm.
Lan bir tane Arap var. Talha seni baydığı için ben ona hançer attım. Hatta yumruk attım. Hançer bile değmez ona.
Hmm.
Tamam bana bir popülerlik atarsın herhalde.
Atalım. Sana ne atabilirim? Sana bir tane motor attım.
At.
Bir tane de tavuk atayım.
Ya oyun sonunda atardın ya. Daha sana yaklaştık. Yakında seni tutmaya geliyorum. Az kaldı.
Hadi.
Geleni indiririm vallahi Talha. Bizon çok iyi, sana atayım mı? Bizon çok iyi.
Göktuğ araba var solda, arabayı al.
Talha bizon çok iyi, sana atayım mı bizona?
Tamam bir ineyim bakarız.
Bizon çok iyi şey oluyor, iyi oluyor. Yakın mesafe bizon var ya. P doksan bile alamıyor. Bizon yakın mesafe.
Hadi. Çalışmıyor mu araba lan?
Oğlum. Ha. Şey.
<laughs>
Buglandı telefon. Talha geldim seni çağırmaya.
Tamam. Çağır Göktuğ.
Çüş. Oğlum niye atıyorsun manyak gibi?
Helal sana.
Gel. Sen gelene ben de bir tane sargı bakayım. Seni oraya atlatacak Talha, öyle boşuna şey yapma. Buraya getirdin ya. Gelin efendim, arabanız burada, gelin.
Oo. Üü.
Gelin, arabam burada Talha.
Uzi verdi bana.
Bizon atayım mı sana?
Bu ne lan?
Oha! Lan arabayı bitirdim manyak herif.
Oha.
Koruyucu kalkan ha.
Oha, böyle şeyler yapabiliyorum.
Tamam koruyor bence seni.
Baksana.
Beni de koruyor olabilir mi?
Aynen, ikimizi de koruyor.
Tamam gel hadi, boş ver şimdi.
Atla.
Sen sür.
Tamam.
Ben M yirmi dört'ün ardımı arayacağım. Killim yok neredeyse. iki kill var. Tamam senin niye sıfır kill? Biraz da sana salayım mı adam?
Salmana gerek yok, ben alırım.
Tamam. Ama M yirmi dört'ten beni biraz şey yapacaksın yani. Bırak adam ki vuralım mı? Kardeşim?
Sen bana M yirmi dört verecektin en son.
Tamam şurada park et vereyim. Gel.
Ver bakalım. Eyvallah.
Dur sekiz x'i de atayım.
Eyvallah. Başka mermisi yok mu yoksa M yirmi dördün?
He doğru, mermisini atmayı unuttum. Al.
Hmm.
Uzi, Uzi.
Uzi iyi benim. Gel devam edelim.
Oğlum ben niye tek silahla oynayacağım?
<laughs> Ha, Uzi'yi mi vereyim sana?
Aha.
E, tamam da benim ben bir tek M yirmi dörtle mi oynayacağım o zaman?
Tamam o zaman tamam bir.
Sana buluruz bir tane silah.
Tamam bir ev, ev. Ha bak şuradan bir tane silah alayım dur.
Buraya gireyim mi?
Gir gir, burada bayağı adam oluyor ki kill de alabilirsin.
Tamam. Gel bakalım.
Burada çok iyi silahlar oluyor. Tekli buldum bir tane, Allah kahretsin. Onu bana bırak lan.
Oy. M dört var.
Oy.
M dördü aldım.
Lan Ali ver.
<laughs> M dördü ben oynayayım yoksa.
Ver bana ne abi?
Niye?
Ver. M yirmi dördü ben sana atmıştım ver.
Tamam hadi al.
Lan attım bir tane oraya, alsana.
Gel mermisini de alayım, vereyim ya.
Bende mermisi vardı zaten bayağı. Allah sıkıntı yok.
Vermeyeyim mi?
Kaç tane var ki?
otuz.
At at.
Neredesin?
Ben arkandayım, arkanda.
Gel. Tamam.
Eyvallah.
Tamam Göktuğ, gidelim, arabamız nerede?
Tamam bana M dördü verdik, tamam sıkıntı yok.
Aha Göktuğ, ayak sesi var.
Abi. Dur abi biz onu çekeyim.
İndirdim.
Neredeydi?
Burada.
Acı billisi arkamızdan. Hançer at lan şuna.
Yumrukla alacağım.
Gel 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 gel. Tala, Tala biraz dalga geçelim gel.
Bu bot büyük ihtimalle Göktuğ. Bunu gel arabaya bindir.
Tamam gel. Aa öldü lan.
O zaten botmuş Göktuğ.
Bot ne getirdin bana? O B M.